Senin amına atayım.
Ablam ne yapıyorum kurban olayım ya. Başımı belaya sokacaksınız ya. Motoruma yazık ha. Şu yaya geçidine ışıkları kullanmayı öğrenin ya. Ya Rabbi ya Resulallah.
Görelim. Tamam. Şeyde mi? Evet, öğrendi. Oranın ismi Mutfak. Mutfak mıydı? Katlık mıydı?
Oha! Ya abicim yol mu var burada? Yol mu var? Nereye gidiyorsun ya? Ne? Oğlum. Dursana be. Dur dur. Ya arkadaş. La gel de çıldırma ya. Oğlum bak Makut'ta tatbikatım var. Siz dua edin Makut'ta tatbikata. Ya yoksa var ya yemin ediyorum sizden çok güzel bir çizgi film çıkarttı da. Benim burada işim var.
Arka fren boşalırsa ne mi olur oynat bakalım.
Bizi niye bekle? İleride beklerdi. Oha niye öyle oldu lan? Ne oldu? Boşaldı.
Ne boşaldı?
ABS arka fren boşaldı.
Kalk bakayım.
Oğlum tutmuyor.
Yemin et.
Ananı s**eyim lan.
Araba geliyor.
Oğlum ne oluyor? Oğlum boşaldı boşaldı, dur kendine gelmiyor. Neyse bırak. Dur. Oğlum. Ha tamam. Tamam düzeliyor düzeliyor.
Kalmıştır be ya, bir daha boşalır.
Ama koyayım giriyordu şey arkadan. Bir kafa koyayım. Ön frenle durdum. Arkası durmadı. Yok oldu.
Duyacak yar yar. Dayı ne yapıyorsun dayı? Niye önüme kırıyorsun dayı? Bak gene önüme kırıyor dayı. Senin var ya ayını almak lazım dayı.
İnsana kalkacak.
Lan yürü! Amına koyduğumun çocuğu. Böyle bir şey var mı ya?
Dur.
Görmüyorum vallahi görmüyorum.
Gel buraya gel. Yine kapandı.
Oğlum ben janttan korkuyorum şu an. Janttan bir şey olmaz.
Canım gitti. Orada çukurum var lan. Aa. Yemin ederim.
Hasan'dan sonra sen.
Of. Oğlum orada çukur mu olur ya? Lan kaza yapsam bu kadar acımazdı.
Şu orospu'cukların istilasına uğramazsak. Ama dikkat et baba ya. Hoş değil. Hiç hoş değil. Torosçu dayı da kızdı ama. Ne güzel yatıracaktık motoru. Hiç sıkıntı yok abi. Sen de helal et abi. Eyvallah. Kurtardık bunu. Bak. Kefeni yırttık. Bir dost daha kazandık. Helallik de istedik. Helallik de verdik. Kamerayı görünce <laughs> korktu. Yoksa anasını nereye?